Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayalım ve yüz seksen bir taşım aldı. Bugün pas alacağım. Şuradan otuz taş aldım. Abim aldı marketten ama ona parasını verdim. Şuradan otuz taşı aldım. Şimdi Brawl Pass alacağım. Ee, kırk altıya kadar da kastım ve Brawl Pass'i etkinleştirdim. Hadi bir, iki, üç. Ve Brawl Pass'imiz oldu. Sonunda ya. on iki elmasım kaldı. Yuh. İlk önce ben bir beli alacağım. Ve belimiz de oldu. Çok güzel oldu. Dur, kaydediyor değil mi? Hadi şuradan da silahşör koltuğu da alalım. Silahşör kolt bize gelmiyor. Uh, aldık. Oo, bel. Aa, pası özel şeyler de al- açıldı. Yüksek de oldu. Bunu da alalım. İlk önce bir altınları alalım biz. Altınları. Ee, şimdi ne yapalım? Bel aldık. Bari şimdi rozetleri alalım. Şunu da alalım. Neyse hadi kutuya başlayalım. İlk önce e, hadi. İnşallah kutulardan bir şey çıkar da rozet paketi varmış. Alalım bari. Oo, Stu geldi. İyi, iyi. Güzel geldi. Mega kutuyu aldım. beş. Zaten çıkmaz arkadaşlar. Leon çıktı biliyorsunuz. Leon da güç puanı verdi. Ay, çıkmıyor ya. Hadi çık. Ee, aa, hemencik bitecek ya. Çok da biriktirmedim. Ah beş ya. Hadi mega kutulardan güzel bir şey versen. Hadi. Ay, hiçbir şey vermiyor. Hadi vereceksin. Hadi kutularımız bitiyor. Hadi ya, vermedi. kırk dört altın dedi. Ah. Oha, yüz dokuz altın. Hadi ya, vermedi. Bitti mi?
Şimdi Belle oynayacağız arkadaşlar. Dur ilk önce şu altınları alayım. Ve güç puanlarını Belle'e ilk önce verelim. Nerede Belle? Al. Şunu da böyle. Maxlamayacağım Belle'i. Maxlayamam da zaten. Şurada ellilik var. Şurada da var. Bir sürü var lan, bir sürü. Oo, bayağı güç puanı var. Oo. Bitti mi? Arkadaşlar bitti. Sonunda şimdi e, Belle oynayalım. Yükseltelim ilk önce çabuk çabuk.
Oh, did you burn yourself? Ah, suck it up, Buttercup.
Oy, altı seviye oldu. Belle bir maç oynayayım. Dur ben bir rozetleri arkadaşlar değiştireyim. Ben bunu kullanmak istiyorum. Ondan sonra şunu. Ondan sonra da bunu. Bence güzel oldu. Savaş topunda bir ele oynayalım. Benim de oldu arkadaşlar. Çok sevindim lan. Tüm taşım da bitti.
Let me show you how it's done.
Arkadaşlar bir de adım renkli olmadı. Gördünüz. Sektire sektire götürüyorum vallahi adamları. Allah.
Ah, suck it up, Buttercup.
Uy, çok güzel bir karakter ya. Bir maç oynayacağım. Çok da değil. Video uzasın diye bir maç oynayayım.
First we shoot, and then we loot.
Çok güzel lan ben.
Where there's a will, there's a will.
Hadi oyla bismillah. Dalıyorum. At bana. At. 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 Allah. Geber. Allah. Ya. Ya. Ya arkadaşlar uyanamayacağız bence.
Time to shoot and loot. That's why they call me the Golden Arm.
Attık be. Attık. Hadi şimdi bir tane daha atalım, maçı yeniyoruz. Hadi. Ah. Ama o şey <laughs> aha, yendim. Sektire sektire yendim valla. Çok güzelmiş lan.
Ya Brock ne yapıyorsun ama? Sıfır kupada oynadığım için birazcık kötü oluyor adamlar. Tövbe, kendi kalesine atmaya çalışıyor ama girmiyor yine de. Hadi ver. Hadi. Hadi öleceğiz, öleceğiz. At bana, atalım da bitsin. At bana, at bana, at bana. Ya öldüm ya, ne yapıyorsun Brock? At. Heh, attı. Bir yanına animasyonuna bakalım. Zaten aynı biliyoruz. Yıldız oyuncu oldum. Çok güzel bir maç kazandık. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.